AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ İzzet Paşa Kız Öğrenci Yurdu'nda depremzedelerle bir araya gelerek talepleri dinledi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'daki ziyaretlerini sürdürüyor. Milletvekili Demirbağ bu kapsamda Kahramanmaraş depremlerinin ardından Elazığ'a deprem bölgelerinden gelen depremzedelerle bir araya geldi. Demirbağ, çoğunluğunu Malatyalı depremzedelerin oluşturduğu vatandaşların kaldığı Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Elazığ İzzet Paşa Kız Öğrenci Yurdu'nu ziyaret etti. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren'in de eşlik ettiği Milletvekili Demirbağ, afetzedelerin taleplerini dinledi. Depremzede vatandaşların taleplerini dinleyen AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, talepleri ilgili mercilere ileteceklerini ifade etti.
Kapsamında İzzet Paşa Kız Yurdu'nda ağırlıklı olarak Malatya'dan gelen, diğer illerden de gelen depremzede kardeşlerimizi ziyaret ettik. E, yemek esnasında bir afiyet olsun dedik. Ziyaretimiz kapsamında bazı sorunları var, öğrencisi olsun, farklı konularda onları dinledik. Bir de burada Milli Eğitim'den olsun, farklı kurumlardan talepler de var. Onları da inşallah not ettik, ilgililere ileteceğiz. Tabii Cenab-ı Allah'tan e, niyazımız bir daha böyle bir felaket yaşatmaması. Asrın felaketi ve Hollanda'nın iki büyüklüğünde bir alanda meydana gelen bir deprem. Yani bir ilde olmuş olsa daha önce Elazığ'da, Malatya'da yaşadık. Bu kadar e, ağır bir yükle karşılaşılmazdı ama Allah'a şükür Recep Tayyip Erdoğan gibi bir cumhurbaşkanımız, liderimiz var ve bütün dünya bu işin altından kalkamaz derken Allah'a şükür takır takır yürüyor. Konutlar da yapılacak. İnşallah bu geçici ikam, ikametin dışında kendi e, yurtlarına, yuvalarına da inşallah sene sonu itibariyle dönmeye başlarlar.